Merhaba, adım Kiki. Ben bir cadıyım ve tüm cadılar gibi çocukluk dönemim bittiğinde eğitimimi tamamlamak için yeni yerler keşfetmeye gitmem gerekiyor. Bu hikayede yolculuğuma nasıl başladığımı anlatacağım size. Her şey güzel bir yaz akşamı radyoda hava durumunu dinlememle başladı.
Şimdi de Kuzeybatı Uberna için en son hava durumu raporu. Yüksek basınca bağlı olarak bulutlar dağılmakta, ülkenin iç kısmına doğru ilerlemekte. Batıdan esecek hafif rüzgarın bu gece bulutları dağıtması bekleniyor. Ayrıca bu gece dolunay da olacak. Şimdi yayınımıza haberlerle devam ediyoruz.
Jiji, kararımı verdim. Bu gece gidiyoruz. Anne, az önce hava durumunu dinledim. Bu gece dolunay olacakmış. O yüzden bu gece gitmeye karar verdim. Ama gelecek dolunayda hava bulutlu olabilir. En uygun gecede ayrılmalıyım. Jiji, çok heyecanlıyım. Umarım her şey yolunda gider. Eve geri döndüğümüzde artık gerçek bir cadı olurum.
Ben de öyle umarım.
O Jiji, kurabiyeleri sen mi yedin?
Ne? Tabii ki ben yemedim. O kadar yüksekte bunu nasıl yapabilirim ki?
Bak şurada meyve ağaçları var. Hadi gidip biraz toplayalım. Annemin kurabiyelerinin yerini tutmazlar ama en azından karnımız doyar.
Benim meyvelerimden izinsiz yiyen de kim böyle?
Konuşan bir ağaç mı? Ee, şey, özür dilerim bayım. Karnım çok aç olduğu için güzel meyvelerinizin kokusuna dayanamadım.
Kimsenin malını izinsiz almamalısın. Bu yaptığına karşılık senden bir şey istemeliyim. Hmm. Tamam, buldum. Kara ormana gidip benim köklerim için mor toprak getirmelisin. Böylelikle eski gücüme kavuşup daha çok meyve yapabilirim.
Ah, hiç sorun değil bayım. Bu isteğinizi hemen yerine getirebilirim.
Kiki, duymadın mı kara orman diyor. Orası tehlikelerle dolu.
Bunu duyduğuma sevindim. Yalnız bir şartım daha var. Seni tanımıyorum, beni kandırabilirsin. Bu yüzden süpürgeni burada bırakmalısın.
Kiki, bence geri dönelim.
Merak etme Jiji. Belki de bizim dersimiz budur. Ne pahasına olursa olsun o mor toprağı almalıyız. Hadi devam edelim. Korkmana gerek yok.
Yardım edin. Biri bana yardım etsin lütfen. Hı? O da neydi?
Bak Jiji, ses şu taraftan geliyor. Oh, zavallı solucan, örümcek ağına takılmış. Şu dala tutun hadi.
Teşekkür ederim küçük bayan. Eğer yetişmeseydiniz örümcek beni yiyecekti. Bu iyiliğinizin karşılığını ödemek isteyim.
Biz mor toprak bulmak için bu ormana girdik. Acaba nerede olduğunu biliyor musunuz?
Hmm, bu ormanda hiç mor toprak görmedim. Daha fazla ileriye gitmeyin. Burası tehlikelerle dolu.
Teşekkür ederiz ama devam etmeliyiz. Hoşça kalın Bay Solucan.
Bu ormanın lanetli olduğunu söylemiştim sana. Artık dönelim Kiki.
Süpürgemiz olmadan eve dönemeyiz Jiji. Bu yüzden sızlanmayı kes artık.
Hı, o da ne?
Bir insana benziyor. Hadi gidip bakalım. Tutun lütfen bayım. Ah, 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 ah.
Beni kurtardığınız için teşekkür ederim. Uzun zamandır buradaydım. Ben de size yardım etmek isterim. Benden iki dilek dileyin ve hemen gerçekleştireyim.
<laughs> Bu ormandan çıkmak ve karnımızı doyurmak istiyoruz.
Hop.
Nom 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 nom. Harika. Nom, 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 nom.
Jiji, mor toprağı unuttuk. Onu bulamazsak süpürgeyi alamayız ve asla eve dönemeyiz. Keşke bu kadar korkak olmasaydın. Belki de şimdi mor toprağı bulmuş olurduk.
Ben olmasaydım o lanet ormanda başımıza kim bilir neler gelmiş olacaktı.
Bak Jiji, meyve ağacı.
Hey, hoş geldiniz. Sayenizde köklerim canlandı ve artık daha çok meyve vermeye başladım. Bakın.
Ama bu nasıl oldu ki?
Sizin dostunuz olduğunu söyleyen bir solucan arkadaşlarıyla bana bol bol mor toprak getirdi.
Bu harika. Artık süpürgemi alabilir miyim?
Elbette. Ayrıca çantanızı meyvelerimle de doldurabilirsiniz.
Buna çok sevindim Bay Ağaç. Teşekkür ederim. Gördün mü Jiji? İyilik yapan iyilik bulur derler. Demek ki doğruymuş.
Hepsi benim sayemde oldu.